Merhaba, ben Roofage. Bölüm çıkalı iki gün olmasına rağmen neden video bu kadar geç geldi diye sorarsanız bilgisayarımın gazabına uğradık. Ama sonunda sağ salim videomu yapabildim. Umarım beğenirsiniz. İyi seyirler.
There. Now, presenting the magic testicle back-flipping rubber duck! Ha ha!
İkinci bölümde daha önce sızıntılardan gördüğümüz Lucifer'ı gördük. Lucifer'ın bölümde verdiği izlenim genel olarak daha yumuşak ve naifti. Ama bize lanse edilen Lucifer güçlü, görkemli ve korkulan birisiydi. Alastor gibi bir derebeyinin bu denli kafa tutabileceği birisi değildi.
Abi sen cehennemin kralısın. Kim seni görse majesteleri deyip önünde eğiliyor. Ama sen karşındaki eleman sana body shaming yapmasına rağmen tepki vermiyorsun. Hani bazı karakterler olur. Erdemli olup hakaretleri bu şekilde dodge'larlar ama Lucifer'ın haz etmediği her halinden anlaşılıyor. Yani biz en ufak tartışmada bile güçlerini gösteren derebeyler, günahlar ve efendilere alışmışken o gözden değerlendirince Lucifer'ın bayağı eziklendiğini düşünüyorum. Ayrı bir parantez açmam gerekirse belki yazarlar burada bize Lucifer'ın gaddar, güçlü, asaletli cehennem kralı şeklinde değil de cennetten gelen, sorguladığı ve yaptığı şeylerden dolayı kovulmuş bir kral olarak lanse etmişlerdir. Yani tabii ki de bu bir seçim. Bazılarınız için hayal kırıklığı olmuş olabilir. Ama bir de bu yönden bakmak gerek. Yazarlar karakterin bu yönüyle bize baba kız dinamiği kurdurtmaya çalışmışlar. Babası Charlie ile çok uyumlu olduğu için müttefik olmaları bu sayede daha kolay olacaktır.
Bölümün devamında otele yeni bir yüz uğruyor. Mimsy. Mimsy, Alastor'ın yakın bir arkadaşı. Sayesinde Alastor hakkında birçok bilgi öğreniyoruz. Mimsy tabi çıkarcı birisi. Alastor'ı özlediği için ziyaret etmiyor. Peşlerinden kurtulmak için otele uğradığını daha sonra tefeciler oteli basınca anlayacağız. Ondan önce bakmamız gereken bir sahne var. Bu sahne ise Alastor ile Husk arasında.
Big talk for someone who's also on a leash.
Husk burada Alastor'ın tasmalı birisi olduğunu söylüyor. Bu ne demek arkadaşlar? Benim videosunu çektiğim ve hızlı hızlı geçtiğim o geleneksel Reddit teorisi neredeyse doğrulandı demek. Husk'ın bahsettiği efendi muhtemelen Lilith arkadaşlar. Bu konu hakkında bakmamız gereken farklı bir sahne ise Charlie'nin yaşadığı flashback sahnesi. Bu flashback'te gördüğümüz muhtemelen Lilith olan bu abla Charlie'yi babasından uzaklaştırıyor. Charlie'nin üzüldüğü ve hep babası gibi olmak istediğini falan da burada görüyoruz. Lilith'in Charlie'yi Lucifer'ın yanında almasının sebebi ondan uzak tutmak olduğunu düşünüyorum. Alastor'ın ilk fırsatta Lucifer'ı eziklemesi, onu buradan uzak tutmaya çalışmasına da açıklar nitelikte. Bu teoriyle alakalı farklı bir bulgu daha var. Bu bulgu da karakterlerin gözleri ve tasarımlarıyla alakalı bir olay. Şöyle ki özgür ve anlaşma yapmamış karakterlerin göz kenarları beyaz. Güçlerini kullanırken bu kısımlar yine beyaz ama gözleri kırmızıya dönüyor veya etrafı kırmızıya dönüyor.
Alastor ise gücünü kullanırken göz çevresi siyah oluyor. Şimdi düşünelim. Göz çevresi diğer siyah olan karakterlere bakalım. Husker, Travis, Angel gibi karakterler. Karakterlerin ortak noktası ne? Hepsinin anlaşma yapmış olmaları. Hazır konu teorilerden açılmışken yeni tanıştığımız Mimsy ile alakalı bir teori daha var. Onu da burada anlatmak istiyorum. Bu teori aslında Mimsy'nin dövmesiyle alakalı. Bu dövme yedi ölümcül günahtan açgözlülük günahı olan Mammon'la alakalı olduğunu düşünenler olmuş. Mimsy Mammon'a çalışıyor olabilir diye düşünenlerin ortaya attığı bu teori. Açıkçası bir dövmeden bunu anlayamayız ama birbirlerine uyduklarını söylemem lazım. Neyse, bölüme devam edelim. Araya bir baba kız müzikali giriyor. Ve bölümün başından beri beni ezdikleri gibi seni de ezerler diyen Lucifer bir anda ikna olup kızı için cennetle bir görüşme ayarlamayı kabul ediyor. Charlie cennete giderken yanında partneri Veggie'yi de götürmek istiyor. Veggie bu durumla çekingen yaklaşıyor. Her olayda bu kadar arkasında olan, destekleyen, bir santim bile Charlie'den ayrılmayan kız bir anda neden ne oldu da cennetten çekindi ve onu tek bırakmak istedi. Bu işte bir bit yeniği var.
Mama, I'm a criminal. Mama, I'm a criminal.
Ve bunun cevabını altıncı bölümde çok güzel bir şekilde öğreniyoruz. Şimdi altıncı bölüme geçelim efendim.
Meeting.
Saint Peter, we can take it from here. Greetings, daughter of the Morning Star.
altıncı bölümün başında Charlie bir şekilde Veggie'yi ikna ediyor ve onu yanına alıyor. Sonrasında pilot bölümden de tanıdığımız Cherry Bomb Otel'in duvarını patlatarak içeriye havalı bir giriş yapıyor. Tabii Angel'la konuşmalar, dışarı çıkalımlar falan derken araya Charlie giriyor ve rüşvet karşılığında oteldekileri de bu gezintiye ortak ediyor. Sonunda Charlie ile Veggie cennete gidiyorlar. Yine müzikaller eşliğinde cennet bize gösteriliyor. Burada söylemem gerekirse tasarımı gayet beğendim. Çok ışıl ışıl, çok güzel gözüküyor cennet. Ama bazı tarafları ve içerisindeki karakter sayısının az olduğunu düşünürse bu mekanı çok görmeyeceğiz diye düşünüyorum. Cennet müzikali bittikten sonra tanıdık yüzler görüyoruz. Adem Charlie'nin burada olduğunu öğreniyor ve duruşmaya katılmaya karar veriyor. Duruşmadan önce Veggie'nin odası basılıyor. Sonraki sahne bizim için çok önemli. Burada çok önemli bir şey öğreniyoruz. Evet. Veggie aslında düşmüş bir melek. Neden düşürüldüğünü de bize gösteriyorlar. İmha sırasında bir çocuk gıdıklamayı reddettiği için gözünü hem de melekliğini kaybediyor. Charlie ile nasıl karşılaştığını, bu sorunları nasıl atlattığını falan bize gösteriyorlar. Ama Charlie, Veggie'nin bir melek olduğunu bilmiyor. Düşünün, halkınızı katleden birisi şu anda partneriniz. Böyle bir durumda onunla ilişkiniz bozulurdu, öyle değil mi? Evet, Adem de bu sorunun cevabını çok iyi bildiği için bunu söylemekle tehdit ediyor. Bu konuyla alakalı bir teorim var. Biliyorsunuz ki seride gördüğümüz bir diğer düşmüş melek, üçüncü bölümde gördüğümüz Derebey Carmilla. Carmilla'nın melek öldürdüğünü ve kutsal silah kullandığını biliyoruz.
Ve üçüncü bölümde düet yaptığı isim tıpkı kendisi gibi düşmüş bir melek olan Veggie. Aralarında kesinlikle bir bağlantı var. Belki Carmilla'nın kayıp çocuğu, belki tanıdığı, belki de farklı bir ilişkisi olan birisi. Ama aralarında bir bağlantı olduğu tesadüften öte bence. Neyse, bölüme geri dönelim. Mahkeme sahnesine buradan sonra geçiş yapılıyor. Mahkemede bu rehabilite ile alakalı bir örnek isteniyor. Charlie de Angel'a örnek gösteriyor. Başta çok yanlış bir karar gibi gelebilir. İlk duyduğumda ben de vere vere örnek olarak yetişkin film oyuncusunu mu örnek gösterdin dedim. Ama sonrasında Angel bize gerçekten bir ters köşe yapıyor. Örnekten sonra onunla alay ediyorlar, evet. Adem baya baya dalga geçiyor Charlie ile. Ama Charlie durur mu? Yapıştırır cevabını.
Well, if you know so much, what do you think it takes to get into heaven?
Um, uh, well, uh...
Cevap karşısında afallar. Sonra mabadından uydurduğu şeylerle üç tane madde yazar. Bunları Angel uygulayacak mı, uygulamayacak mı diye Angel'ın o an ne yaptığına bakılır. Angel bir club'da gayet eğleniyor gözüküyor. Cherry Bomb da ona eğlenceli şekerler yemesi konusunda ona öneride bulunuyor. Ama kendisi Husk sayesinde bunu reddediyor. Daha sonrasında Niffty'nin yapacağı hırsızlığı durdurup onunla aynı klaba gelen Valentino'nun da bir güzel keyfini bozuyor. Bu yaptıkları Adem'in listesinde yer alan maddelerle birebir örtüşüyor ve cehennemdeki birisinin iyileşebileceğini burada göstermiş oluyor. Bir anda müzikal falan başlıyor, bir şeyler oluyor ve Adem yanlışlıkla tüm cennet konseyi önünde imhadan bahsediyor ve herkes bir anda şaşırıyor. En çok da Emily şaşırıyor. Ve bunun sonucunda zaten Charlie'yi destekleyen Emily onun safına katılıyor. Arada yeni müzikal sekanslar, şarkılar, hoş hoş kavgalar yaşanıyor. Bu müzikalin ortasında Adem büyük bombayı patlatıyor ve Vege'nin düşmüş melek olduğunu ifşa alıyor. Bunu öğrenmenin acısı yetmiyormuş gibi davayı da Charlie tarafı kaybediyor ve cehenneme geri yollanıyorlar. Emily burada çıkışıyor
Ex- Extermination of human souls, demon or not, there is no reason to be doing this.
diye. Sarah ise onların ayaklandığını, eğer yapmasaydı sıkıntı yaratacağını söylüyor. Hatta uyarıyor ki
Please, if you start to question, you could end up like Lucifer, fallen.
bölüm burada bitiyor. Bu bölümleri nasıl buldunuz? Sizi tatmin ettiler mi? Bunu yorumlar bölümünde belirtebilir. İstisnasız her yorumunuzu okuyup cevaplamaya çalışıyorum. Videoyu beğendiyseniz like atabilir, gelişmelerden haberdar olmak için abone olabilirsiniz. Görüşmek üzere efendim.